Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Labubu'nun o korkunç ve gizemli lanetli filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten Labubu'nun filmini çok merak ediyorum. Nasıl olacak, ne olacak ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Daha fazla Labubu hakkında video görmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar katmayı da kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman hadi gelin videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Labubu filmine başladık.
Başladık.
Gördüğünüz gibi bir tane pizzacı var. Gördüğünüz gibi bu adam pizzacı arkadaşlar.
Gece.
Hi!
E,
Hi everyone. Bir tane pizza ver bana.
one, two, three. Bir tane değil, Ela üç tane diyor.
Üç tane istiyormuş.
Three, four, pizza.
<laughs> Three pizza. otuz dakikada pişer diyor arkadaşlar. Evet, otuz dakikada pişermiş. Bir tane pizza. Acaba üç tane pizza mı otuz dakikada pişiyor?
Evet.
Evet, şimdi Labubu'nun o gizemli ve lanetli filmini izliyoruz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Bakın birbirlerine gülüyorlar bunlar. Niye gülüyorlar ben de bilmiyorum. Neyse, arabayla gidiyor bakalım pizzacı.
Evet.
Pizzayı vermeye gidiyor. Pizzalar pişti. Evet, şimdi pizza verme sırasında. Evet. Labubu filmi bu kadar korkunç işte arkadaşlar. Evet, bakalım lanetli bir film. Bak pizzayı alıyor Bartu. Bak bak, evet, gel diyor içeri.
Evet.
Gördün mü bak, gel diyor içeri, gel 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 diyor. Geldi. Bu pizzacıyı aldı içeri şimdi. Pizzaları buraya koydu ama bu adam biraz korkunç arkadaşlar. Niye korkunç ben de bilmiyorum. otuz dolar istiyor arkadaşlar. Evet, üç tane pizzaya otuz dolar. İyi, evet. Ee, şimdi adam da param yok diyor. Bekle diyor arkadaşlar. Bunlar ne yapacak acaba? Bekle diyor, bakalım ne getirecek arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Ha! Öldürdü adamı. Arkadaşlar otuz dolar vermemek için adamı öldürdü.
Evet.
Olamaz. Ve şu anda görüyor musunuz arkadaşlar, o gizemli labubu iksirini vuruyor şu anda. Bakın labubu iksirini vurdu.
Evet.
Arkadaşlar bakın, labubuya dönüşüyor adam şu an. Ölüyor. Labubu iksirini vurdu adama.
Evet.
Arkadaşlar gördünüz mü? Labubu iksirini vurdu. Ve gördüğünüz gibi adam Labubu'ya dönüştü.
Labubu dönüştü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam Labubu'ya dönüştü.
Arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi bakın bunun böyle bir şeye basıyor. Evet, bastı ve bakın bakın her tarafını her tarafını artık bir Labubu'ya dönüştü.
Her yerini labubu yapıyor. Dönüştü.
Bu adam artık bir labubu arkadaşlar.
Labubu.
Artık bu adam bir lanetli labubu.
Labubu.
Evet, labubu. Labu labu.
Labu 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 bu bu labu.
Labubu. Labu labu. Evet, şimdi ikinci filmimize geçtik.
Labubu okula başladı.
Labubu bir okul artık. Ve birisine aşık olmuş galiba.
Evet.
Bak bak bak, gülüşü. Benim yumruğum daha tatlı diyor arkadaşlar. Bak bak, görüyor musunuz? Aşağıdan bakın neden.
Öğretmen de geldi.
Evet, dikkat! Derse geçin çocuklar diyor arkadaşlar. Beni dinleyin diye bağırıyor ama bu labubu ve gizemli karakterlerin hiçbirisi dinlemiyor. Evet, şimdi hepsine küçük bir tane çikolata dağıtalım.
Çikolata.
Beni dinlesinler diyor. Bunlar arkadaşlar labubu okulu. <gasps> Bu kimdi, bunun ismi neydi? Ben onun ismini unuttum.
Aa evet Ela ben de unuttum. Ama o da çok tehlikeli bir karakter.
Aa!
Arkadaşlar bakın bunlar, burası bir labubu okulu ve labubu okulunda böyle şeyler oluyormuş demek ki.
Evet.
Ya bu normal okul değil arkadaşlar. Evet.
Lanetli labubu okulu.
Evet, lanetli labubu okulu. Labubu, labu labu, labubu, labu labu.
Labubu. Labubu.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Kimseye şeker yok diyor. Artık kimseye şeker vermiyor arkadaşlar.
Evet.
Artık şeker bitti. Evet.
A, pasta.
Şimdi eğer akıllı durursanız size pasta vereceğim diyor. Ve labubular tabii ki de akıllı durmuyor arkadaşlar. Bakın öğretmen artık çok sinirlendi.
Çıldırdı.
Çıldırdı bu labubu öğretmeni. Labubu, labu labu, labubu, labu labu diyor arkadaşlar. Ee, labubularda. Hi labubu. Bak bakın öğretmeni ne yaptılar?
Patladı.
<laughs>
Yüzünde patladı El abla oyuncak.
Aa, gördün mü? Öğretmene gülüyorlar. Hayır yapma diyor. Evet bakın arkadaşlar, şimdi bunlar labubu iksiri yapıyor.
Ee,
Labubu iksirini de öğretmenlerinde deniyorlar. Aa!
Aa öğretmen yaptı. Öğretmen küçük halini yaptı.
Aa, ezdi öğretmeni.
Evet.
Olamaz. Arkadaşlar bu da yapamadı bu labubu iksirini. Şimdi sıra sende.
Evet.
Evet.
Ama
Hamburger yapacağım diyor. Ne, hayır hayır hamburger kazanacağım diyor. Bak, aa! Olamaz. Oo, kocaman bir labubu oldu.
büyüdü.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu neye dönüştü?
Aa!
Çok garip, bu labubu iksirlerin hepsi çok garip arkadaşlar. Bu, bu lanetli labubu iksirlerinden içersek eğer böyle şeyler olacak arkadaşlar. Bu arada bir sonraki videomuzda labubu iksir denememizi istiyorsanız videoya kalp atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Evet şimdi bu iki rengi karıştırırsam olacak diyor. Bak şimdi bak Bartu, bak neye dönüşüyor. Aa, oldu işte.
Evet.
Evet evet oldu ve kazandı.
Pasta onun oldu.
Yes!
Pastanın oldu.
Pasta onun oldu artık, Labubu'nun oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Aa! Ne alaka?
Squid Game askeri geldi.
Squid Game geldi. Hayır.
Squid Game askeri geldi.
Evet, Squid Game askeri geldi.
Lavabolar da öğretmeni dövüyor.
Aa! Pasta, bu pasta peşinde.
Evet.
Pasta yemez. Aa, pastayı kaçıyor.
Pastayı aldı kaçtı.
Bakın evet, öğretmen de peşinden koşuyor. Labubu, ay labubu askeri diyecektim. Squid Game askeri arkadaşlar. Ha bunlar uçuyor.
Evet.
Bak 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 bak. Evet iplerini de kesti ve gitti.
Şimdi Squid Game askeri. Aa, Rüyaymış Ela abla bu.
Rüyaymış hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü filmimize geçtik.
Evet arkadaşlar. Geçtik.
Bakın arkadaşlar, bu da bir başka labubu filmi. Evet, sinema salonunda labubu.
Evet.
Evet, labubu bir ejderhaya binmiş.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi labubu uçuyor.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar bakın, görüyor musunuz labubuları?
Her yerde de labubu
Aa!
Her yer labubu.
Labu.
Arkadaşlar her tarafta labubu var.
Labu var.
Her tarafta labubu, labubu, labu labu.
Labu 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 bu.
Labubu. Her yer labubularla dolu. Her yer labubularla dolu.
Labularla dolu.
Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz?
E,
Evet, şimdi sinema salonundayız.
e bu nereye oturacak?
Bilmiyoruz nereye oturacağını.
Bunun sırasında çalmışlar.
Evet, her kimse bak bak labubu, labu labu dans ediyor şu an labubu.
Labu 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 bu.
Her tarafta labubu var, görüyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar çok tatlı gözüküyorlar ama biraz da korkunç olan. Ha, boş yer bulduk.
Aa, evet.
Evet, boş yer bulundu. Biz de şimdi labubu filmi izliyoruz.
İzliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu lanetli labubu filmi size de size de izleteceğim.
Ejderhayla kaçıyor.
Bu ejder labubu ejderhaya binmiş arkadaşlar ve gidiyor artık, gidiyor lanetli labubu.
Kaçıyor.
Bakın arkadaşlar, bu da ata binmiş artık.
Atlı karınca abla.
Bu da arkadaşlar ne binmiş artık, bit, bitki labubusu.
Bitki.
Her yerde geziyor bak ormanda, la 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 la.
La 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 ve e, o, evet la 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 denmez o. La bu la bu la bu bu der.
Labubu, labu labu, labubu, labu labu diyor arkadaşlar.
Bu bu. Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. O lanetli labubu filmini izledik sizlerle.
Evet. Evet.
Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Sizle de izlediğimiz çok iyi oldu. Eğer labubu iksirini içmemizi istiyorsanız bu videoya çok güzel bir like bekliyorum sizden.
İstiyorsanız.
O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.